Örgüye, tığ işine yeni başlayanlar için tığda zincir atmayı, sık iğneyi, ikili trabzan yapmayı, üçlü trabzan yapmayı, sihirli halka yapmayı göstermek istiyorum bugün size. İlk önce zincir atmakla başlayalım. Tığımızı sağ elimize aldık. Bu şekilde tutuyoruz. İpimizi de işaret parmağımıza dolayalım. Ben çok dolamam. Bu şekilde tuttuk. Baş parmağımızı da ipimizi tutuyoruz. Tığımızı da bu şekilde yapıyoruz. Bunu baş parmağımla tutturuyorum. Buradan böyle bir yuvarlak attım. Tığım da bu şekilde. Şimdi bunu sabitleyeceğim. Bir tane tığımın üzerine aldım. Arasından geçireceğim. Bir tane daha alıp arasından geçiriyorum tığımı çevirerek. Sonra bunu çekiyorum. Bunu sabitliyorum. Bu şekilde açılmaz. Bunu sabitledik. Şimdi tekrar ipimi doluyorum parmağıma. Tığımın üzerine doluyorum. Arasından ilmeğimi geçiriyorum. Tığımın üzerine ipliğimi doluyorum. Alttan böyle geçirerek bu şekilde arasından geçiriyorum. Bakın zincirlerimiz oluşuyor. Bu şekilde doluyorum. Arasından geçiriyorum. Bu şekilde tığımı doluyorum. Aldım ipimi arasından geçiriyorum. Alıyorum. İpimi arasından geçiriyorum. Zincirlerim oluştu. Bunu biraz gevşek yaptım. Bu şekilde istediğiniz kadar çok zincir atabilirsiniz bu şekilde. Böyle biraz daha ben yapayım. Şimdi bunu sık iğne yapmayı size göstereceğim. Bu şekilde alıyorum, atıyorum. Alıyorum, ipliğimi arasından geçiriyorum. Zincir oluştu. Aldım ipliğimi arasından geçirdim. Tığı da bu elimle böyle böyle çeviriyorum tabii. Alıyorum ipliğimi, arasından ilmeğimi geçiriyorum. Zincirim oluştu. Şimdi sık iğne yapalım. Sık iğne için de bu zincirimin arasından tığımı geçiriyorum. Alıyorum ipliğimi arasından geçiriyorum. İki tane var. İkisini bir böyle ipliğimi doluyorum tığımı. İkisini bir çekiyorum. Tekrardan zincirimin arasına batıyorum. İpliğimi alıyorum tığıma tekrar arasından geçiriyorum. İki tane var. İpliğimi aldım.
Tığımı dolandı buraya. Tığımı ipliğimi aldım. Arasından geçiriyorum. Böylece sık iğnelerim oluşuyor. Tekrar yapalım. İpliğimi alıyorum, arasından böyle geçiriyorum. Zincirime batıyor. Aa, bunu almayacağım, pardon. Sık iğne yapıyorum. Sık iğne de deliğine sokuyorum zincirimin. Geçirdim ipimi. İki tane var. İkisini birden çekiyorum. Sık iğnelerim oluşuyor. Bir tane daha yapalım. Zincirime tığımı koyuyorum böyle. Doluyorum ipliğimi. İkisini bir çekiyorum. Sık iğnem oluştu. Bu şekilde sık iğnelerimiz. Şimdi ikili trabzan yapalım. İkili trabzan yapmak için de tığımın üzerine doluyorum ipliğimi. Zincirimin arasına giriyorum. Buradan tekrar ipliğimi alıyorum zincirimle. İpimi 3 tane var tığımda. 3'ün iki tanesini alacağım. Tekrar 2 tane kaldı. İkisini alıyorum. Bu şekilde trabzanımızı yapmış oluyoruz. Bu ikili trabzan. İpliğimizi tığımızın üzerine aldık. Zincirimizin arasına girdik. İpliğimizi tığımızın üzerine aldık. Şimdi tekrar doluyorum. İki tanesini alıyorum. İki tane kaldı. Sonra tekrar iki tanesini daha alıyorum. Böyle ikili trabzan yapmış oluyoruz. Tekrardan tığımın üzerine ipliğimi aldım. Zincirime giriyorum. Battım. Tekrardan iplik alıyorum tığıma, arasından geçiriyorum. Burada 3 tane ilmeğim var. 3 tane ilmekten doladım tığıma ipimi. 2 tanesini aldım. Burada 2 tane daha var. Tekrardan tığımı doluyorum. İkisini bir çekiyorum. İkili trabzanlarımız oluştu. Bu şekilde. Şimdi üçlü trabzan da yapalım. İpliğimi tekrar doladım tığıma. Parmağımla tutuyorum burayı. Zincirimin arasına giriyorum tığla. Tekrardan iplik doladım tığıma. Burada 3 tane var. İlk önce bir tane ilmeğimi alıyorum.
Burada şimdi 3 tane ilmeğim kaldı. Daha sonra tekrardan tığıma ipimi doluyorum. 2 tanesini alıyorum. Şimdi burada 2 tane var. Tekrardan ipliğime doluyorum tığımı. Burada 2 tane var. İkisini birden çektim. Bu da üçlü trabzan oluyor. Bir tane daha yapalım. Tığımı doladım ipimi. Zincirimin arasından girdim. Tekrar tığımı ipimi aldım. Çıktım. Burada 3 tane ilmeğim var. 3 tane ilmekten bir tanesini alıyorum. Bir tanesini aldım. Burada kaldı 3 tane. Bu 3 taneden şimdi 2 tanesini alacağım. Tığımın üzerine doluyorum. 2 tanesini aldım. Burada tekrar 2 tane var. Tekrar doluyorum tığımın üzerine. Bunu da alıyorum. Bu da üçlü trabzan oluyor. Bu şekilde. Bu şekilde böyle devam eder. Tığ işindeki terimler böyle böyle şekilleniyor. Şimdi sizinle sihirli halka yapmayı göstereyim. Sihirli halka içinde gene doluyorum böyle elime, parmağıma, işaret parmağıma. Böyle bir yuvarlak yapıyorum. Gördünüz mü? Yuvarlağın arasından tığımı geçiriyorum. Buradan tığımı, ipliğimi alıyorum. Çekiyorum. Bunu bir tane sık iğne yapıp sabitliyorum. Bunu sabitledim. Burası böyle yuvarlak. Biliyor musunuz? İki tane. Daha sonra yine o yuvarlağın içinden tığımı geçirdim. Üstüne iplik aldım. Bu şekilde iki tane var. İkisini birden alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tekrardan geçiriyorum yuvarlağın içinden tığımı. İplik aldım tığıma. Tekrar geçiriyorum. Bir sık iğne daha yaptım. Tekrardan delikten tığımı geçiriyorum. Tığımı ipliğimi aldım, geçirdim. Tekrar bir sık iğne daha yaptım. Tekrar yapalım. Delikten tığımı geçirdim. Üstüne aldım ipliğimi, çıkarttım. Sık iğne. Şimdi bunu kapatmayı size göstereyim. Bunu kapatmak için de bu ipliğimizi çekince böyle kapanıyor. Bu sihirli halka. Buradan da bunu iplik kaydırırsam size kaydırmayı da bu şekilde göstereyim. Bunu buradan aldım. Tığımın üzerine doladım. Bunu buradan geçirdim. Bunu da buradan geçirdim. İlmek kaydırarak bir yuvarlak oluşturdum. Bu da sihirli halka. Bunu amigurumilerde kullanıyoruz. Daha sonra size amigurumi de göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize kolay gelsin.